Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili gençler, birinci dönem birinci yazılı sınav çalışmasıyla karşınızdayız. Evet gençler, hem bir sınav çalışması yapalım hem de şöyle genel bir tekrar yapalım diye yeni bir video çekimi gerçekleştirdik. Hatırlarsanız daha önce bir e, yazılı hazırlık çalışması zaten yapmıştık. Ama süreçten ötürü bazılarımızın sınavları iptal oldu, bazılarımızın sınavları geçersiz sayıldı, bazılarımız sınava hiç girmedi. O yüzden son yapılan açıklamalar doğrultusunda tekrardan bir konu güncellemesi yaptık ve yeni sorularla karşınızdayız. İlk sorumla başlayayım. D N A, gen, nükleotit, kromozom, azotlu organik bazı büyükten küçüğe doğru sıralayınız demişim. Şimdi kafan çok karışıyorsa küçükten büyüğe doğru sıralayıp tam tersini işaretleyebilirsin. Bu da nihayetinde bir yöntem. Mesela ben genelde küçük olan moleküllerle başlıyorum. Çünkü bir taraftan da size bir şeyleri hatırlatmak istiyorum. Azotlu organik bazı hatırlarsanız arkadaşlar bu ne demek? Bu şu aslında adenin, timin, guanin, sitozin, urasil bizim azotlu organik bazımızda. Azotlu organik baz bunlar içerisinde en küçük olanı. O yüzden şöyle en aşağıya yazıyorum. Azotlu organik baz diye. Bundan hemen bir büyüğünü bulmam gerekiyor. Şimdi azotlu organik baz kimin yapısına katılıyordu? Nerede görev alıyordu? Nükleotitlerin yapısına katılıyordu. Yine şöyle minicik bir hatırla şurada. Bir baz, bir şeker, bir fosfat, bir nükleotit oluşturuyordu. İşte nükleotitin yapısına azotlu organik baz katıldığından dolayı baz nükleotitten birazcık daha küçük. Doğal olarak nükleotit de bazdan birazcık büyük. Bir üst basamağa o zaman ne yazdım? Nükleotit yazdım. Peki nükleotitler bir araya gelerek neyi oluşturuyorlar arkadaşlar? Nükleotitler bir araya gelerek geni oluşturuyorlar. Genler neyin üzerinde bulunuyor? Genler D N A'nın üzerinde bulunuyor. D N A'nın etrafını da proteinler, histon proteinleri sarıyor ve kromozomlar oluşuyor. Bu durumda en büyük yapım bunlar içerisinde kromozom. Kromozomun yapısında D N A var. D N A üzerinde çok sayıda gen var. Gen nükleotitlerden oluşuyor. Nükleotitlerin yapısında da baz, şeker ve fosfat molekülü bir arada bulunuyor. Bitki ve hayvan hücresi sitokinez sırasında meydana gelen farklılıkları belirtiniz demişimdir. Şimdi e, bitkiler ve hayvanlarda aslında mitoz bölünmeyi hatırlarsanız üç aşağı beş yukarı birçok şey aynıydı. Ama ufacık ufacık farklarım vardı. Özellikle bu farklar çokça yazılı sınav sorusu olarak karşımıza gelir. Bitki hücresini düşündüğünüzde bir kere özellikle gelişmiş bitkilerde arkadaşlar sentrozom yok.
Hayvan hücrelerinde sentrozom var. Bitki hücresi daha köşegen bir yapıya sahip. Hayvan hücresi oval. Bitki hücresinde çeper var. Hayvan hücresinde çeper yok. Bu da ister istemez o sitoplazma bölünmesi esnasında bazı farklılıkların açığa çıkmasını sağlıyor. Bitki hücresine baktığımızda bitkiyi şöyle yazalım. Hayvanı da şöyle yazalım. Bitkim ve hayvanım. Bitki hücresinde arkadaşlar sitokinez olayında ara lamel oluşur. Sitokinezinde ara lamel oluşur. Peki bunun sitokinezi nasıl? Sitokinezi boğumlanma ile gerçekleşir. Hemen şöyle bir hatırla. Şu senin bitki hücren olsun. Şöyle çeperin var. Ve bu bitki hücresini bölebilmen için şöyle ortada biraz böyle selüloz biriktiriyorduk. Ufak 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 kenara doğru ara lamel oluşumu söz konusu oluyordu ve hücreler birbirinden bu sayede ayrılıyordu. Hayvan hücresine baktığınızda ise daha çok görsel sorularda karşınıza şu gelir. Yani arkadaşlar daha esnek bir hücre zarına sahip olduğundan ve çeperi olmadığından dolayı dışarıdan içeri doğru bir boğumlanma durumu söz konusu olur. Aslında hemen bunu da bir ayırt edici madde olarak yazabiliriz. Ara lamel oluşumu merkezden çevreye doğru, boğumlanma ise çevreden merkeze doğru. Ara lamel oluşumu merkezden çevreye doğru. Boğumlanma ise sitokinezdeki boğumlanma hayvan hücrelerinde boğumlanma çevreden merkeze doğru gerçekleşir. Evet, en temel iki farkımız bu. Görseli de böyle hatırlarda çizerseniz eğer bence tam puan alırsınız. Çok da zorlanacağınız bir soru kalıbı değil. Şimdi geldim kromozomun yapısına. Kromozomun yapısı da arkadaşlar bolca sorularda karşımıza çıkar. Özellikle kromozomun tanımını bir kere bil. E, D N A'yı oluşturan kromatin iplikler kısalıp kalınlaşıyordu. Etrafını bir histon proteini sarıyordu ve kromozom oluşuyordu. Hangi evrede? Profaz evresinde kromozomlar oluşuyordu. Profazın öncesinde hücrelerimizde bölünme aşamasında olan bir hücrede kromozom yok. Ve bir kromozom iki kromatitin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Bu kromatit bu kromatitin kardeşi. O yüzden T dediği şey kardeş kromatit. Kardeş kromatit. Peki şu e, boğum noktasına verdiğimiz isimle ben şu oku birazcık uzatmak istiyorum arkadaşlar. Şunu şöyle uzatıyorum, tamam mı? Bu boğum noktasını birazcık daha uzatıyorum. Boğum noktasına verdiğimiz isim ne? Sentromer. Peki boğum noktasının iki yanında olan şu yapılara verdiğimiz isim ne? Yani Y'yi soruyorum aslında. Kinetekor. Peki kinetekora tutunan bu yapıların ismi ne? İ ipliği. İ iplikçi de diyebilirsin. Şunu hiçbir zaman unutma. Bir kromozomda iki kardeş kromatit, iki kinetekor, bir sentromer vardır. Tekrar ediyorum. Bir kromozomda bir, iki tane kardeş kromatit. Yani kromatit de diyebilirsin kısaca. Bir, iki tane kinetekor, bir tane boğum noktası, sentromer vardır. İ iplikçiklerinin sayısını bilmiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Aa hocam bak burada biliyorum ben bir, iki, üç değil işte. Sen üç tanesini görüyorsun. Aslında orada ucu açık olan bir sürü i iplikçiği var. Onları görmüyorsun. O yüzden i iplikçiği sayısını bilmiyoruz. Kromozomun yapısı önemli. Lütfen dikkat edin bu yapıya. Evet. Mitoz bölünmenin özelliklerinden beş tanesini yazınız dedim. Şöyle bir konu tekrarı da yapalım aslında hep birlikte. Mitoz bölünme dediğimizde arkadaşlar, mitoz bölünme tek hücrelilerde üremeyi, çok hücrelilerde büyüme, gelişme, farklılaşmayı sağlar diyeceğim hemen. Tek hücrelilerde üremeyi, çok hücrelilerde büyüme, gelişme, farklılaşma, hatta yaraların iyileşmesi diyelim mi? Yaraların iyileşmesini sağlar. Peki bir hücrenin mitoz bölünme geçirebilmesi için kromozom sayısı şartı var mıydı? Hayır. O zaman N, iki N, hatta iki N artı bir gibi mutasyona uğramış hücreler dahi kromozom geçirebilir. Kromozom geçirebilir değil, mitoz bölünme geçirebilir. N, iki N, iki N artı bir kromozoma sahip hücrelerde görülebilir.
Başka, şöyle kalem değiştireyim, biraz farklı bir renk olsun sayfada. Başka, bir hücre bir kez mitoz geçirdiğinde kaç yeni hücre oluşurdu? İki yeni hücre oluşur. Peki mitoz bölünme geçirdiğinde bir hücre baştaki hücre ile sonradan oluşan hücrenin kromozom sayısını kıyaslatırsa bana ne diyeceğim? Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez. Yani sabittir. Başka ne diyebilirim arkadaşlar? Varyasyona yani çeşitliliğe neden olmaz. Varyasyona yani çeşitliliğe neden olmaz mitoz bölünme. Bir hücre arka arkaya işte sana dedi ki beş kez mitoz bölünme geçirdi. Hangi formülü uyguluyorsun? iki üzeri n formülünü uyguluyorsun. N yerine beş yazıyorsun. Bu da işte bir hücrenin bölündüğünde iki yeni hücrenin olduğu kanıtını bize sunuyor. Var olan hücreler ile yeni oluşan hücreler birbirinin genetik olarak tıpatıp aynısı olmuş oluyor. Pardon. iki n eşittir elli sekiz kromozomlu bir canlı dört kez mitoz bölünme geçirmiştir diyor. Buna göre bu canlının kromozom sayısı ve oluşan hücre sayısını bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi kromozom sayısına baktığında az önce söyledim sana. Dedim ki bir hücre mitoz bölünme geçiriyorsa kromozom sayısı sabittir, yani değişmez dedim. O zaman yeni oluşan hücrelerin tamamının kromozom sayısı iki n eşittir elli sekiz olacak. Peki hocam kaç yeni hücre oluşur? Kaç kez mitoz bölünme geçirmişim? dört kez. O zaman iki üzeri n formülünden iki üzeri dört ne yapıyorum? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki diyorum. Bu da arkadaşlar on altı yeni hücre oluştuğu anlamına geliyor. Ve bu on altı hücrenin tamamı hem birbirleriyle hem de ata hücreyle aynı genetik özelliklere sahip. Yeni bir soru. Ee, genelde karıştırdığınız soru kalıplarından bir tanesi iki n eşittir kırk altı kromozomlu hücrelere sahip dişi bir canlı ile ilgili demiş. Vücut hücrelerindeki otozom sayısı, gonozom sayısı, gametlerin otozom ve gonozom sayısını sormuş. Şimdi bu tarz sorularda soruyu iyice anlayabilmek veya doğru çözebilmek için arkadaşlar soru sana ne diyor? Sen neyi biliyorsun? Hangi bilgiyi kullanacaksın? Buna dikkat et. iki n eşittir kırk altı kromozomluymuşum ben. Bak şimdi ben eğer kırk altı kromozomluysam ve dişi bir bireysem ben aslında kırk dört artı X X değil miyim? Evet. Peki hocam buradaki kırk dört neydi hatırla? Buradaki kırk dört otozomdu. Peki buradaki X X neydi? Gonozomdu. Peki eğer ben gamet oluşturmuş isem Ne geçirdim? Mayoz bölünme. Kromozom sayım kaça düştü? Yarıya. Burası kırk altı iken, burası kırk altı iken benim kromozom sayım gamet oluşturduğumda yirmi üçe düşer. yirmi üçü nasıl yazarsın? yirmi iki artı x diye yazarsın. Burada yirmi iki sayısı sana otozomu verir. X de sana gonozomu verir. Bu durumda arkadaşlar vücut hücrelerindeki otozom sayın kırk dört. Vücut hücrelerindeki gonozom sayın iki. Gametlerdeki otozom sayın yirmi iki. Gametlerdeki gonozom sayın bir. Sana şunu deseydi, vücut hücrelerindeki gonozom çeşidi deseydi ne derdin? Vücut hücrelerindeki gonozom çeşidi. X X. Kaç çeşit gonozomun var? Tek çeşit. O zaman bir diyecektin. Evet, geldim boşluk doldurma sorularına. Bir canlının kromozom sayısı o canlının nokta noktası hakkında bilgi vermez. Bir canlının kromozom sayısının azlığı veya çokluğu arkadaşlar o canlının gelişmişliği hakkında bilgi vermez. Bir organizmanın kalıtım materyalindeki, kalıtım materyalin ne senin? D N A. Genetik şifrenin tamamına nokta nokta denir. Senin genetik şifren senin genomundur. Yani genindir arkadaşlar. Ha, genotip de denilebilir ama biraz kalıtıma girer o. Ama kalıtım materyalimizin, D N A'mızın üzerindeki her bir şifre bizim için gendir aslında. Ökaryot hücrelerde D N A molekülünün histon proteinleri ile birleşerek kendi üzerine katlamalar ve kıvrımlar yapmasıyla oluşan kalıtım materyaline kromozom denir. Geldim çoktan seçmeli sorularıma. Mitoz hücre bölünmesinde olayları hangi sıraya göre gerçekleşir demişim. Şimdi şunu bir kere hatırla. İnterfazın var, profazın var, metafazın var, anafazın var, telofazın var ve sitokinezin var. İnterfaz hazırlıktı. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz, karyokinez dediğimiz ya da mitotik evre dediğimiz evreydi. Çekirdek bölünmesi. Sonra da sitoplazmayı bölüyordun. Şimdi o zaman e, interfaz ile ilgili bir şey var mı bakayım. İ iplikçiğinin kaybolması, sentromerin bölünmesi, kromozomların hücrenin ekvator bölgesinde dizilmesi veya sıralanması, çekirdek zarının erimesi. İnterfazla ilgili bir şey yok. Sonra profaz olması lazım. Profazda neler oluyordu? Hemen hatırla. Çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kayboldu. Kromatin iplikler kısaldı, kalınlaştı. Kromozomları oluşturdu. Sentrozomlar kutuplara doğru hareket etmeye başladı. Hangisi var? Çekirdek zarının erimesi var, bak gördün mü? O zaman bu profaz. Demek ki benim şıklarım neyle başlayacak? dört ile başlayacak. Bunlar gitti. Bak bu neymiş? Profaz evresiymiş. Bana şimdi ne lazım?
Metafaz lazım. Peki hocam ne olurdu metafazda? Kromozomlar hücrenin ekvator bölgesine tek sıra halinde dizilirdi. Kromozomların hücrenin ekvator düzleminde sıralanması ikinci sırada. Bu benim için hangi evre dedim? Metafaz evresi. üç ile devam etmeliymişim. Sonra ne gelecek? Anafaz. Ayrılma evresi. Kimler birbirinden ayrılıyordu? Kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyordu arkadaşlar. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılırken aslında sentromerler bölünmüş oluyordu. Üçüncü aşamada karşıma bu gelmeli. En son iplikçikleri tekrardan eriyerek kayboldu. Demek ki telofaz evresindesin. İp matı unutma. Mitoz bölünme tek hücreli canlılarda üreme, çok hücreli canlılarda büyüme ve gelişmeye neden olur. Buna göre aşağıda verilenlerden hangileri mitoz bölünmeyle gerçekleşmez? Kırılan kemiğin onarılması yapım reaksiyonu mitozda görülür. Kertenkelenin kopan kuyruğunun yenilenmesi, rejenerasyon mitoz bölünmeyle görülür. Deniz yıldızının kopan kolundan yeni bir deniz yıldızının oluşması, rejenerasyon ile üreme, mitoz bölünme ile gerçekleşir. Karaciğer hücrelerinin rejenerasyonu, bak üç kez rejenerasyon dedim, mitoz bölünme ile gerçekleşir. Kraliçe arının yumurta hücrelerini oluşturması arkadaşlar mitoz bölünmede karşımıza çıkan bir örnek değildi. Hatta mayoz bölünmeyi çok çok iyi öğrenmiş arkadaşlarım özellikle orada mayozun gerçekleştiğini hatırla, hatırlayacaklardır. Burayı da hatırlamıyorsan şurayı hatırla, partenogenezi hatırla. Kraliçe arı iken eşittir otuz iki kromozomluydu. Sperm n eşittir on altı kromozomluydu veya yumurta n eşittir on altı kromozomluydu. Kromozom sayısı yarıya düşmüşse mitoz gerçekleştirmiş olamazsın. Soru kalıplarına dikkat et, örneklere dikkat et. Evet, geldim görsel soruya. Görsel sorularda aslında gelen yorumlara baktığımda birçok arkadaşım zorlanıyor. Zorlanmanızın sebebi şu arkadaşlar, siz kromozomun yapısını bilmiyorsunuz. Eğer görselde o kromozomu tanırsanız aslında şekilleri çok iyi çıkartabilirsiniz. Mesela, mesela bak şu birbirinden ayrılmaya çalışan kromozomun iki tane kanadı. Yani şöyle aslında. Mesela bazen kromozomu böyle verir. Ayrılırken de şöyle bir ayrılma olur. Bak görüyor musun? Yukarı bir kanat gitmiş, aşağı bir kanat gelmiş. Aslında burada senin kaç kromozomun var? bir, iki, üç, dört kromozomun var. sekiz tane de kromatitin var. Yani iki kanat bir araya gelince bir kromozom oluyor. Bana da bu soruda kromozom sayısı sorulmuştu. bir, iki, üç, dört tane kromozom vardır dedim. Kromozomun şeklini tanımazsan sayıyı bilmezsin. Sayı önemli soruları sağlıklı çözmek açısından. Yeni bir çoktan seçmeli sorum. Bir hücrenin mitoz bölünmesi sırasında eş kromozomların ayrıldığı evre. Eş kromozom ne demek? Eş kromozom kardeş kromatit demek arkadaşlar. Bak şimdi.
Şu senin kromozomun değil mi? Şurası boğum noktan. Bu bunun kardeşi değil miydi? Aslında şöyle kalıtımda size biraz anlatmaya da çalıştım. Mesela senin burada küçük A'ın varsa burada küçük A'ın var. Senin burada büyük B'n varsa burada büyük B'n var. Burada büyük C varsa burada büyük C. İşte bunlar birbirine eş kromozom ve bunların birbirinden ayrıldığı evreyi soruyor. Tabii ki hangi evre olacak? Anafaz evresi olacak. Kardeş kromatitler birbirinden anafazda ayrılıyor çünkü. Evet, son sorum. Bir hayvan hücresinde gerçekleşen mitoz bölünmede aşağıdakilerden hangisi görülmez? Hayvan hücresi olduğuna dikkat et, tamam mı? Ve mitoz gerçekleştiriyorsun. Kardeş kromatitler anafaz evresinde birbirinden ayrıldı. D N A interfaz evresinde eşlendi. Bölünmenin başlangıcında çekirdek zarı ve çekirdekçik kayboldu. Hangi evre? Profaz evresi. Fosforilasyon sırasında glikozun sentezi diyor. Bu bir dursun. Sentriollerin eşlenip zıt kutuplara gitmesi diyor. Hayvan hücrelerinde sentrioller eşlenir ve zıt kutuplara gider. Bitki deseydi bir oturur düşünürdüm. Çünkü onlarda sentrozom yok. Fosforilasyon sırasında glikozun sentezi diye bir ifadeyi biz mitoz bölünmede asla konuşmadık arkadaşlar. Direkt görülmeyen şık zaten D şıkkı olmuş oldu. Dediğim gibi açıklanan son bilgilere göre biz sizlere yazılıya hazırlık çalışması gerçekleştirdik arkadaşlar. Eğer bazı arkadaşlarımız biraz daha ileriden mesulse, bazı arkadaşlarımız daha geniş konular gördüyse veya öğretmenleriniz açıklama yaptı da şu konudan da soru soracağım dediyse size, örneğin mayozdan soru soracağım dediyse ve buradaki bilgileri iyice oturttuysanız bir önceki yazılıya hazırlık videomuzu da mutlaka izleyin. Her ikisini de birlikte güzelce çalışın. Umarım çok çok güzel notlar alırsınız. Şimdiden yazılı sınavınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.